Bu hastalığı, hastalığında birinde kalması gerekiyor her halükarda. Kendi seçimini yapmış ve Ayşe'de kalmayı istemiş. Eşlerinden de müsaade talep etmiş bu hususta. Hazreti Ayşe bu hadisi anlatmaktan e, öyle anlaşılıyor ki çok büyük keyif alıyor. Çünkü Hazreti Peygamber'in tercihi ortaya çıkıyor. Ayşe'den yana bir tercihi olduğu bu ölüm hastalığında kendisini göstermiş. Zaten insanlar tahmin ediyorlarmış da, çünkü Hazreti Ayşe'de kaldığı gece herkes elinde kimi tatlı götürür, kimi bir şeyler götürür falan. Hazreti Peygamber bugün Ayşe'nin yanında diye. Diğerlerinde daha az götürüyorlarmış yani. Diyelim ki siz bir şey götüreceksiniz, bekliyorsunuz ki dur Ayşe ile kaldığı gece götüreyim. Böyle bir e, algı var. O kadar ciddiye alınmış ki bu algı. Annelerimiz bunu de mesele haline getirmişler. Hazreti Peygamber'e bu konuyu anlatalım. Yani buna bir müdahale etsin. Bu hiç iyi bir yere doğru gitmiyor. Bula bula da Hazreti Fatıma'yı bulmuşlar. Bu konuyu ona anlatacak.
Kızmayacağını düşündüğü için en son kızıyor.
Kızmayacağını düşündüğü. Neyse, bununla ilgili de Buhari'de hadis geldiğinde okuruz. Şu an teferruatı aklıma gelmiyor. Fakat bu bilinen bir şeyken Hazreti Peygamber'in bu son demindeki e, talebiyle iyice gün yüzüne çıkmış. Ayşe'nin yanında kalmak istiyorum demiş. Onlar da izin vermişler kendisine, müsaade etmişler. Hazreti Ayşe'nin yanındayken hastalandığı işte ölüm, ölüm vefat hastalığı Hazreti Peygamber'in. Hazreti Ayşe diyor ki namaza çıktıydı bir ara, işte bu deminki bahsettiğimiz namazı. فَخَرَجَ بَيْنَ رَجُلَيْنِ, iki adam arasında namaza götürüldü. Ricley tahuttu riclahul arda, ayakları yeri sürtüyordu. Yerde iz yapıyordu. وَكَانَ, o esnada Hazreti Peygamber beynel Abbasi ve beyne ve raculin ahara, Abbas ile başka bir adamın arasında namaza götürüldü. İmam Buhari deminki hadisle aynı olduğu için bunu bir, bunu bir kez daha vermiş. Bu halde bile namaza çıktı Hazreti Peygamber demek istiyor.
Onlar sürekli onu bekliyor mu hocam? Cemaate katılmamışlar çünkü herhalde.
Tabi.
Ya da bir işaret mi gitti, bozuk mu aldılar acaba?
Bu şeyi mi, Abbas'ı ve diğer adamı mı? Muhtemel ki Hazreti Peygamber kendisini iyi hissedince haber saldı, onları çağırttı.
İşaret haber ondan çağırdı.
Çünkü bekliyor olsalar, yani ev içinde olsalar, o deminki bahsettiğimiz sahnelerin yaşanması daha zor olur. Yani Hazreti Peygamber'e Ebu Bekir'e emredin diyor. Ayşe yapmasa bunu, annemiz radıyallahu anh'a, Hafsa da yapmasa en azından onlar hemen bu emri yerine getirirlerdi. Belli ki o ikisi dışında kimse yok orada. Tecrit etmişler Hazreti Peygamber'i bir bakıma.
Hocam insan aklına şey gelse, Allah sen bu mektuba sürünerek de gel dedi. Kendisi gerçekten sürünerek geldi.
Evet, sürünerek de olsa gel demiş, kendisi bunu uygulamış. Sürünerek de olsa gelmiş. Kâle Ubeydullah. Ubeydullah dedi ki فَذَكَرْتُ ذَٰلِكَ لِابْنِ Abbas'in. Ubeydullah bu hadisi e, Hazreti Ayşe'den nakleden kişi. Hazreti Ayşe hayatta, Hazreti Peygamber sonraki bir zaman gitmiş bu hadisi İbn Abbas'a anlatmış. Ben Ayşe'den böyle bir hadis dinledim diye. Sağlamasını yapmak için mi? Herhangi bir nedenle olabilir. Duydum, paylaşmak için de olabilir. Sağlama için de olabilir. Yani sahabe hadislerini birbirleriyle paylaşıyorlardı. Yani var mı bir yanlışlık, bir durum diye.
Ama şey de olabilir hocam, insan böyle olayları sık sık konuşmak da arzular.
Evet.
Konuşmak ister yani.
İbn Abbas'a gittim anlattım diyor. Çünkü hadiste Abbas geçiyor ya. İbn Abbas'a bak senin baban e, Hazreti Peygamber'i mescide o hasta haliyle çıkarmışlar. Düşün, Hazreti Peygamber ölümcül hasta, amcası onun koluna giriyor. Allah işte yani Cenab-ı Hak hastalığı, sağlığı, ömrü kime verecek?
Yaşça aralarında bir yaş ve iki yaş var hocam arada.
Çok yok ama yine amcası yani büyüyor ondan sonuçta. Amcası bir koluna girmiş, diğer kolunda da başka bir adam. Diyor ki gittim hadisi İbn Abbas'a anlattım. مَا قَالَتْ Ayşe'tu, Ayşe'nin söylediklerini. فَقَالَ لِي, bana İbn Abbas dedi ki وَهَلْ تَدْرِي مَنِ الرَّجُلُ الَّذ۪ي لَمْ تُسَمِّ عَائِشَةُ؟ Ayşe'nin adını vermediği adam kim biliyor musun?
O da kendi.
Demiş. Kultu, dedim ki la, yok nereden bileyim. Bana Abbas ve bir adam Hazreti Peygamber'in koluna girdi, mescide götürdüler. Kale, İbn Abbas demiş ki huve Ali ibn Ebi Talib'in. O Ebu Talib'in oğlu Ali'dir. Bazıları buradan Hazreti Ayşe'nin niye vermediğini sorguluyor Hazreti Ali'nin ismini.
Nerede açılıyor hocam? Ayşe annemiz ve Hazreti Ali'nin.
Bilmiyorum, açılıyor mu açılmıyor mu onu da öyle kesin bir kanaat olarak söylemek mümkün değil.
Yok, daha sonrasında da biz
Ama böyle karineleri topluyorlar. Ee, ve diyorlar ki vaktiyle ifk hadisesinde Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'nin e, durumu, belirsizliği, belirsizlik uzayınca istişareye başvurdu. Ne yapayım ben şimdi? Böyle bir iftira ortalıkta dönüp dolaşıyor. Cenab-ı Hak'tan bir vahiy gelmedi. Ben ne yapmam lazım diye istişare etmiş Hazreti Peygamber. Sorduğu kimselerden biri de Hazreti Ali. Hazreti Ali de yani kadınların sonu gelmedi, boşayabilirsin tarzında herhalde boşanmaya yönelik bir ifadesi var. Hazreti Ayşe bunu e, Yani nasıl değerlendirmiş dersiniz?
Çe çevirmiş.
Beni harcadı gibi mi gördü? Nasıl şey yaptı? Halbuki Hazreti, Hazreti Ali'nin o esnada derdi Hazreti Ayşe değil. Hazreti Peygamber yani. Onun sıkıntısının giderilmesi. Ama Hazreti Ayşe de olaya böyle bakmış diyorlar, bilemiyorum böyle.
Ama damat ilişkisi de var biraz belki. Bir
Yani olabilir. Cenab-ı Hak وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ اِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ diyor. Cennette karşılıklı tahtlar üzerine kurulu, kurulmuş ya, o böyle kardeşlik ve büyük keyif içerisindeki müminleri anlatırken göğüslerindeki sıkıntıları da çektik aldık diyor. Demek ki vaktiyle bunların aralarında göğüslerinde sıkıntı olabilecek kimseler cennette komşular. Kardeşlik, sevgi, keyif içerisindeler. Demek ki o cennetlik düzeyindeki o kimselerde de gil olabilir. Gil dediğiniz nedir? İşte böyle ufak tefek sıkıntılar, problemler. Ee, sahabe de bundan masum değil. Olmuş olabilir. Her ne kadar çok ikna olmasam da bu görüşe.
Bir de şunu öğreniyoruz hocam. Kadın her yerde kadın yani. Her dönemde kadın. Bir, hocam bir de kadın sa- e, kadınlar da sahabe.
Yani Kadınlar Günü münasebetiyle iyi bir
Ayağına sıkıyorsun şu an.
yani
Ayağına sıkıyorsun.
Onlara bir gün hatırlamam.
Yani.
efendim kadın kadın da öyle, erkek de öyle.
Sahabe deyince kadınları anlıyor muyuz hocam?
Ben kadınıyla nezâne mâ fî sudûrihim min gil. Erkeğiyle kadınıyla hepsinde gil olabilir. Gil problemler yani çekememezlik. Kadın orada problem yapıyor da bir başka erkek bir yerde harcandığında bundan ötürü gönül koymaz mı? Erkek de e, gönül koyar eğer o bir gönül koyma hadisesi ise.
Kadınlarda biraz fazla hocam yani.
Olabilir, biraz daha duygusal boyutları e, dolayısıyla belki olabilir ama
Adem Aleyhisselam'ın hadisesinde mesela ben onu şeyini inceliyorum hocam, yani hep böyle kadınların rolü çok etken yani. Yani hükümetler arası ilişkilerde, devletler arası ilişkiler, devlet iç yönetimlerinde olsun. Yani çeşitli devletlerin böyle e, kadınlar çok etken yani.
evet. Evet.
O Adem Aleyhisselam'ın hadisesinde ben şok olmuştum hocam. Yani ne kadar
Hayırdır, İncil'den mi okuyorsun Adem'i? Biz de biz Kur'an'dan okuyoruz, şok olmuyoruz.
Kadın çünkü
yine de hocam
Kur'an'da
geçmiyor.
yani.
Kadının içeri geçmiyor.
فَاَكَلَا مِنْهَا ikisi de yedi diyor Cenab-ı Hak Kur'an'da.
İkisi de yedi diyor. Suçlu yok yani.
Suçlu yok Kur'an'da.
Ama orada sanki rivayetlerde biraz daha hani e, Havva validemizin biraz baskısı gibi bir şey sanki seziliyor.
Vallahi ben sahih hadislerde de görmedim onu.
Öyle mi?
Hayır.
E o işi İncil'de var.
O İncil'de öyle geçiyor.
Öyle mi?
İncil'de bütün suçu getirmiş Hazreti e, Havva annemizin sırtına yüklemiş.
Havva annemiz.
Hatta Adem'i de aklıyor. Adem yiyecek değildi. Adem kandırdı Adem'i. Yani o ağaçtan olduğunu söylemedi gibi. Öyle yedirdi zoraki. Hazreti Adem masum, erkeği masum ortaya koyan bir resim var orada.
İblisle birlikte sanki.
Kuran böyle demiyor. فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا. Ve özne biraz biraz Adem'dir Kur'an'da. Tövbe eden odur. Ondan sonra فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Yani Hazreti Havva biri öne çıkacaksa Kur'an'da Hazreti Adem çıkıyor. Çıkmıyor da birlikte yediler diyor Cenab-ı Hak. Geldi şeytan her ikisine oradaydılar. وَقَاسَمَ قَاسَمَهُمَا اِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاسِحِينَ. Şeytan her ikisine kasemde bulundu. Bu ebediyet ağacıdır diye Rabbiniz sizi bu ağaçtan مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ اِلَّا اَنْ تَكُونَا مَلَكَيْنِ اَوْ تَكُونَا مِنَ الْخَالِدِينَ. Arapça bilenler bilir. Buradaki ifadeler hepsi ikilidir.
İkili.
Hep de tatlı tatlı. قَاسَمَاهُمَا اِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاسِحِينَ فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا.
Dakika. Hani.
Hep ikili. Ne demek istiyor Cenab-ı Hak? Israrla İncil'e rağmen oradaki tahrifi, erkeği öne çıkaran veya erkeği temize çıkaran boyutunu temizliyor Cenab-ı Hak.
Yalnız arkadaşın istediği, arkadaşın istediği şey Kur'an'da var hocam.
Birlikte yediler diyor.
Nisa suresi altmış birinci ayette şeytanın e, hilesinin zayıf olduğu.
Zayıf oldu.
Yusuf suresinde de kadın hilesinin çok büyük olduğu bir ayet.
Ben onu demiyorum.
Yani arkadaş ile bir şey istiyorsa Kur'an'da
Ben onu demiyorum. Yani ben Adem'le Havva annemizindeki o olayı söyledi.
Orada yok.
Ben orada. Yoksa kadının e, kadının erkeğe yönelik tuzağı ve şeyi fitne yönü olduğu gibi erkeğin de kadına yönelik fitne yönü vardır. Cenab-ı Hak وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ fitne. Birinizi diğerinize fitne, sınama aracı yaptık diyor. Onlar bizim için bir sınav aracı olabilirler, doğrudur. Bizler de onlar için bir sınav aracıyız. Nice erkek yüzünden ki nice kadınlar birbirleriyle sınav vermişlerdir, sıkıntıya düşmüşlerdir. Dolayısıyla sınav argümanları ne kadar değişirse değişsin Cenab-ı Hak hepimizi adil bir şekilde sınıyor. وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللّٰهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Allah'ın birinizi diğerinize tafdil ettiği hususları, farklı kıldığı hususları, üstün tuttuğu hususları temenni etmeyin. Niye? İlke belli çünkü. لِلْرِجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا. Kazandıklarından erkeklerin de payları var. وَلِلْنِسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا. Kadınların da kazandıklarına karşılık payları var. Erkek olsun, kadın olsun kazandığının karşılığını görecek olduktan sonra bu sınav içinde erkek olmuşsun, kadın olmuşsun ne fark eder? Yaptığının karşılığını göreceksin.
Dolayısıyla bir tarafı levmeder bir anlayış e, doğru değil, bence Kur'ani de değil. Evet, erkeklere, erkeklere konuşuyorsak kadınlardan ötürü onları sakındırmalıyız. Büyük bir e, sınav yürüyor kadınlar üzerinden erkeklere yönelik. Kadınlarla konuşuyor isek bu kez de onlara erkekler üzerinden büyük bir sınavın kendileri açısından cari olduğunu, buna dikkat etmeleri gerektiğini söylemek icap eder. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً. Hadisi bitireyim en azından. Ha okudum. Kâle huve Ali ibn Ebi Talib'in. İbn Abbas demiş ki sana adını vermedi ama ben vereyim. Onun adı Ali bin Ebi Talip'tir. Hazreti Ayşe bizden onun adını kim olduğunu o esnada Hazreti Peygamber'in yanında e, vermedi. Belki dalgınlığına geldi ama gördüğünüz gibi rivayet ilminde birinin eksik bıraktığını öteki tamamlıyor. Gitmiş oradan İbn Abbas'la konuşunca İbn Abbas demiş ki hadisi ben de biliyorum. Hazreti Peygamber'in, hatta tanık da olabilir İbn Abbas Hazreti Peygamber'in o dönemi çünkü hayattaydı.
Tabii tabii aynen.
Orada mıdır değil midir bilemem de ama o dönemde hayattaydı. Demiş ki Hazreti Peygamber'in koluna giren Ali'ydi. Şunu da radıyallahu anh, şunu da görmek mümkün. Bir insan hastalandığında ev hali, evine girip çıkanlar falan, akrabaları daha ziyade demek ki öne çıkıyorlar.
Geldi.
Bakın Hazreti Ebubekir değil, Ömer değil, burada amcası var ve e, amcasının oğlu var.
Amcası
Cenazesinde bile onlar öne çıkıyorsa.
Onlar da yine yine yıkama işleriyle, cenazeyle de onlar ilgilendiler. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.